Evet, Boba Fett 1. sezon 1. bölümü izledim. Star Trek evreninden bir babalardan baba, yani böyle babalardan yani. Hani olur ya, mafya babası, iskele babası, dert babası, 3 çocuk 5 çocuk babası, bir de Boba Fett. Bir tür baba yani. Çölde bahtsız bedevlerle karşılaş. Daha doğrusu bir yaratığın olduğu yere düşüyor. Bir şey oluyor. Başına bir iş gelmiş. Bu imparatorluk askerleri mi ne var? Onlarla beraber bir hayvan yutmuş galiba. Oradan zar zor çıkıyor. Bu Mandalorian zırhı falan var bunun üstünde. Bu herif o Mandalorianlardan mı? Kafasındaki kaskını çıkartması çok ayıptı galiba Mandalorianların. Bu istemeden mi çıkarıyor? Galiba istemeden çıkarıyor. O cine benzer bazı yaratıklar var. Gece geliyorlar, bunu soyup soğana çeviriyorlar. Zırhını falan alıyorlar. Neyse işte adam Boba Fett öyle baba olmadan önce stajyer babayken bu çöldeki bahtsız bedeviler bunu yetiştirmişler. İşte bu bahtsız bedeviler böyle eşek gibi ses çıkarıyorlar falan. Eşeksi eşeksi anırarak konuşuyorlar. Çölde bize şey vardı ya, Tarkan Atıl Kurt. Kurtlar büyüttü. Çocuk bebekti. Kurtlar kurt ininde büyüdü falan, öyle bir şey var ya Türk filminde. Bu da şey abi. Çöldeki eşek sesi çıkaran, anırarak takılan eşeksi çöldeki bahtsız bedeviler tarafından büyütülüyor ve baba oluyor. Direkt baba oluyor yani. Mafya babası, iskele babası, <laughs> dert babası karışık. Tabii bunu direkt söylemiyor. Spoiler bu arada öyle. İşte böyle bir yerde uyuyor, bir özel bir yatak gibi bir yer var. Orada hep rüyalarına giriyor bu eski günlere. Mazi canlanıyor adamın aklında. Bu bir yere ele geçirmiş, oranın mafya babası oldum ben diyor. İki tane yaban domuzu adam var, bir tane kız var yanında. Bu kadar. Anasını satayım, 3 kişi 4 kişi bir yere gelip adam mafya oluyor. Bir yeri yerle geçiriyor. O kadar kolay mı lan o işler? Dedirten tuhaf bir dizi Boba Fett. Bakalım ikincisi bölümü nasıl yani? Sonra işte bahtsız bedevilerin su buluyor falan çölde. Dört kollu Mortal Kombat 1'deki Goro geliyor. Goro'yu tokatlıyor. Bahtsız bedeviler diyor bunu serbest bırakak. Bu adamda iş var. Bu adam cici. Bu da bahtsız bedev olsun diyor. Adam bahtsız oluyor. Eğitim görüyor falan.
Bu rüyaları. Bir yandan da Boba Fett olmuş. Jabba mı ne onu mu biri öldürmüş. Bib Fortuna diye. Bu da ona sileme koymuş demiş. Bir de silah koymuş sana sus demiş. Bir koymuş. Bunun, o da kalpten gitmiş yani. Bu da onu oraya ele geçirmiş. Diyor ben diyor burayı derebeyi oldum. Oli damgi oldum. Bana haraç ödeyeceksiniz. Şu şunu onu filan. Sileme koyun diyor. Öyle yani 3 kişi 4 kişi bir yere gelip mafya oluyor adamlar. Bir yere ele geçiriyorlar. Tuhaf yani. Sen bu koskoca mafya babası Boba Fett'sin. İki tane yaban domuzu bir de Çinli bir karı var yanında. Bu kadar. 3 kişilik 4 kişilik ekip mi olur lan? Neyse bak izleyelim enteresan ama eşeksi bahtsız bedevle iyiydi yani.